Mezopotamya'dan Ege'ye aşk. Uzak diyarların yalnız sevgilileriydik. Yüz görmeden, el tutmadan sevenlerdik. Vuslatı bekler gibi bekleyenlerdik. Sevgiliye olan hasreti, özlemi. Mezopotamya'dan Ege'ye alevlenen bir aşktı bu. İlk mesaj, ilk ses. Mezopotamya'dan Ege'ye giden bir mesaj, bir sesti bu. Gün geçtikçe yaklaşıyordu mesafeler. Mezopotamya'dan çıkmış, Anadolu'dan geçiyordu gönül. Ege'ye yaklaştıkça artan, dinmeyen bir özlemdi bu. Sevgiliyi bekler gibiydi gönül. Evet, vakit tamam. Yaşanmalıydı vuslat. Kavuşmalıydı artık birbirini görmeden sevenler. Beklenen oldu. Sarıldı bedenler. Kavuştu eller. Tek bir cümle kurmadan birbirlerini sevdiler. Ege'deydi artık sevenler. Yaşanmıştı vuslat. Gecenin bir karanlığı denize gittiler. Karanlığa bakıyordu gözler. Tutuşmuştu eller. Bir aşk başlamıştı Ege'de. Sebepsiz, sorgusuz. Yusuf Yazıcı.